Biliyor musun Sadhna? Annem yine bana sinirlendi.
Ablacığım, yengemi anlamaya çalış, olur mu?
Gördün öyle değil mi? Onu anlatmaya çalıştım ama beni asla dinlemiyor. Bu kremlerin sihirli iksir olduğunu düşünüyor.
İnsanda renkten çok daha önemli şeyler var. Benim rengim doğuştan böyle, biliyorsun. Allah bizi böyle yaratmış. Ona nasıl karşı koyabiliriz ki? Lütfen ablacığım, sen de artık kendini daha fazla üzme, olur mu? Lütfen.
Rengimden memnunum ve onu kabul ettim. Ama annemin taleplerinden <laughs> bıktım. Kremleri sürmeyeceğim.
Yengem seni sevdiği için bunları söylüyor. Ablacığım, yarın okula gitmen gerekmiyor mu? Pijamalarımızı giyip yatalım hadi.
Ah, evet neredeyse unutuyordum. Sonuçlar yarın açıklanıyor değil mi? Hadi. Sadhna, neden bu elbiseyi giymem için ısrar ettin? Bu renk bana yakışmıyor.
İnan bana ablacığım, böyle harika görünüyorsun. Hadi acele et, dayım bizi bekliyor.
Gidelim.
Aa, çok güzel. İkiniz de geldiniz. <laughs> Tanrı sizi korusun. <laughs> Bu kadar yeter, bu kadar yeter. Tamam yeter. Hiçbir şeyden endişelenmeyin sakın. Hı? Sıkı çalışanlar her zaman kazanır. İkiniz de çok çalıştınız. Hadi gidip sonuçlarınıza bakın. He? <laughs> Bana iyi haberler getirin. Hadi bakalım. Bekliyorum sizi iyi haberlerinizle. He? <laughs> Ah.
Tanrı sizi korusun. Canım kızım, çok güzelsin. En yüksek notu alacağına adım gibi eminim. Nasılsın? Bak şekerli yoğurdum var. Hadi şans getirir. Göreceksin, en yüksek notla kazanmış olacaksın.
Ee, e, bak Kaşalı'ya. Bir saniye. Bunu bana verin. <laughs> Ve bu da sevgili kızım Sadhna için. Ha, çok iyi. Çok iyi notlar alacağınızdan eminim. Neden korkuyorsun ha? Her şey güzel olacak.
Ah, korkuyorum.
Hadi ama korkmana gerek yok.
Hadi acele et.
Tamam.
Hadi.
Bu taraftan.
Hadi tamam. Affedersiniz.
Hey şunlara bak.
Affedersiniz.
İşte burada.
İzin verir misiniz?
Çekilir misiniz? Ben de bakmak istiyorum lütfen. Çekilin artık. Hey şu notlara bak. Harikayım. Evet. İşte burada. Evet. Çok iyi notlar almışım. Gerçekten iyi. Evet, harika.
Sadhna, sorun nedir? Hadi söyle bana. Neden konuşmuyorsun? Ben... Ben... Bu nasıl olur?
Ablacığım biz en yüksek notları almışız. Bu harika.
Ah, ne? Öyleyse neden üzgün görünüyorsun? Beni çok korkuttun.
Hadi ama abla, sana şaka yapamayacak mıyım? Ne düşünüyorsun?
Ben sadece üniversite sınavını geçtiğimizi düşünüyorum kardeşim. Son yolculuğumuz da böylece tamamlanmış oldu. Bugünler asla geri dönmeyecek. Kaderimde neler olduğunu merak ediyorum.
Evlilik başka. Göreceksin. Yengem senin için uygun bir damat bulacak. Üstelik düğünün harika olacak. Ablacığım, sana bir şey sorabilir miyim acaba? Eminim hayalini kurduğun biri vardır. Hadi anlat. Hadi.
Rüzgar kadar hızlı hareket ediyor. Kalabalıktan ayrı duruyor. Elini kaldırdığı zaman kazanıyor. Ve gülümsediğinde parfüm kokuyor.
Uzaklarda olsa bile yakında görünüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.